2, 1.
Za! <laughs> Ne çıkmış?
Gülmeden <laughs> şey yaparsak.
Hadi lütfen
Herkese merhaba. Bugün yine çok sevgili bir
Hiç alışkın olmadığınız biri var.
Herkese yeniden merhaba. Bugün yine çok <laughs> sürpriz bir konuğum var. Herkese merhaba. Bugün yine çok sürpriz bir konuğum var. Kendisi... Bu video fikrini başta söyleyeyim, Emre buldu. Yani iyi mi etti, hoş mu etti bilmiyoruz ama benim bulduğum fikirlerden daha iyi olduğunu söyleyebilirim.
Neden şaşırmıyorum artık.
İrem açısından daha güvenli.
Evet, gerçekten çok daha güvenli.
<laughs> Ben İrem'e sayıyorum.
<laughs> Sebile'ninkileri duysanız benim gözlerimden yaşlar geldi. Yani <laughs> denemeye çalıştık. Çalışmadık değil, onları bir denedik. Ama ben yani yüzümüzün sağlığı açısından artı 18 evde denemeyin falan tarzı şeyler yazmamız gerekiyordu üstüne. <laughs> Bunun da çok denenmesi gerektiğinin taraftarı değilim.
Evet.
Yapacağımız şey de kesinlikle adaletli olduğunu düşünmüyorum. Hiç adaletli değil. Çünkü ben normalde de eyeliner çekemeyen bir insanım. Eyeliner çekeceğim.
Kafan güzelken nasıl çekeceksin?
Bir de kafam güzel olacak. Hadi bakalım.
Efendim videonun başlığında kafam güzel mi artık, kafam bir dünya mı? Ona daha karar vermedik. Siz ne gördünüz bilmiyoruz ama nasıl yapacağız bu video? Başımız dönüyorken yapacağız. Başımızı nasıl döndüreceğiz? Tabii ki bunun çok basit bir yolu var. Emre dedi ki şöyle bir spor var dedi. Kafana çubuğu dedi böyle değdiriyorsun dedi. <laughs> Kendi etrafında dönüyorsun, sonra koşmaya çalışıyorsun. Pat diye düşüyorsun. Abi bu harikaymış ve ben onu denedim. Midem bulandı. Sonra dedik ki koltukları biz çevirelim, başımız dönsün ve ne sürelim? Çok uzatmayalım. Eğlencesi tadında olsun. Göz çıkarıcı <laughs> şeyler yapalım. Eyeliner sürelim. Maskara sürelim ve ruj sürelim dedik. Yani başımız dönerken makyaj yapmaya çalışacağız. Hazır mısın?
Ayık kafayla yapamadığım şey artık bakalım. Hazırız inşallah.
3, 2, 1. <laughs> Yapabiliyor musun?
Bence bu mükemmel.
Aa, harika oldu.
Da.
Bakalım diğer gözünde de aynı başarıyı yakalayabilecek misin?
Ay dur, midem bulandı. Ay, <laughs> Bunu daha rahat. Ay yapamayacağım.
Gülme. Gülme. Güzel oldu. Güzel.
Aa, ayık kafayla yapamadığım şey belki. <laughs> Kız döndürmek.
Bundan
Meğersem hep dönmem gerekiyormuş.
<laughs>
Bile eşi olduğu için ona kıyamayacaktı.
Güvenmedi ya.
Ama makyaj konusunda uzman olan oysa o zaman Sebile'yi ben çeviririm. <laughs>
Ah, neredeyim?
Ay gözüme git. Ay, <laughs> ay çok fena. Ay.
Az döndürdüm.
Bir şey söyleyeceğim.
Az. Hadi adaletli davranmadım yine. Yine ki
Midem bulanıyor. <laughs> Ay, çıkarabilirim şu anda. Aa. Sen de...
dikine dikine yaparsan gözün çıkacak büyük.
Ama bana gözümü kapattırdın sen bilerek. Gözümü kapattırınca da gözlerim şu an kan çanağı oldu. <laughs> Kapat. Bir dahaki de Emre senin çevirmeni istiyorum beni. Gözümü de kapatmayacağım. Ben gözümü kapatmayacağım. Sıra geldi maskarada.
İşte onda gözümüzü çıkartma ihtimali çok daha yüksek olduğunu düşünüyorum.
Sıra maskarada.
Yani senin eyeliner'ı dikine dikine sürmen.
Yok yok. Eyeliner çok zordu. Eyeliner zordu gerçekten ama maskaranın o kadar zor olacağını düşünmüyorum. Ama alt kirpiklerine sürüyorsun.
Kapat. Aman altına bulaştırdım. Bırak yukarı sürmeyi. Ay midem bulanıyor. Başımın dönmesinden çok.
Evet gerçekten mide bulantısı daha. <laughs> Benim gözlerim çok kızardı. Senin de öyle olmuş. Gözüm puslandı demiştin ya.
Aa. Ay kaşıma kadar her yerime bulaştı.
Ay yok yok. Yine de gayet başarılı.
<laughs> Altına bulaştı.
<laughs> Torba getireyim mi? <laughs>
Neyse en azından gözüme sokmadım.
Güzel, başarılıydı.
Şanslıyım.
Hadi yapmışken bence sana bir daha çevirsin. Ruju da tamamla. Bu arada.
Yok yok yok. Yok seni şöyle.
O çok acımasızca olabilir.
Yavaş yavaş başlayalım.
Ay gözümü kapattım ya şimdi bütün biberler altına üstüme bulaştı.
<laughs> Kusacak mısın? Alır mısın?
<laughs>
Bu rengi özellikle mi seçtin? Ha?
Evet, kolay sürülüyor diye.
<laughs> Allah'tan.
<laughs> Bence başı dönüyorken normal.
Daha çok midem bulanıyor. Ay. Alkolikler gibi olmadım mı?
Hastaneye götüreyim mi? <laughs>
Ya Allah şef.
Ya gözlerine bak ne hale gelmiş. <laughs> Bu mu döndürecek?
Hazır mısın Sebişim?
Emre bana bu.
Vallahi o döndürecekmiş.
Hazır mısın sen?
Buna ne? Ama sen bunu güzel döndürdün demin. Ha?
Hazır mısın Sebişim?
Yeah! Ay. <laughs> Aa, ayağım. <laughs> Ay çok. Ay, şu an ne yaptım bilmiyorum. Hakikaten gözümü açamıyorum. Çok zor.
Hadi gayet açık gözünü.
Ay, ay midem.
Hadi hadi çok oyalanma. Ben bu kadar uzun sürmedim.
Kız vallahi midem bulanıyor.
Aralıksız rujunu süreceksin.
Aa, oldu.
Aa, ne demek oldu? <laughs> Ben ne yaptım? Acımam. Acımacı yok ki.
Ay.
Durdurun aynayı. <laughs> Bir masayı durdursun. Hayır, bir de makyajım böyle her tarafı pörtledi, concealer'lar falan. Ay. Evet arkadaşlar, bunu sakın evde denemeyin. Hakikaten şu anda midem çok bulanıyor.
Ay gondola falan binmiş gibi yemek yedikten sonra. Anladın mı? Balerine ya da balerin daha ne bileyim kamikaze'ye binmiş gibi.
Biz bir video daha nasıl çekeceğiz? Çekemeyeceğiz.
Sakın denemiyorsunuz.
Evet. Evet, biz başımız dönerken makyaj yapmaya çalıştık ama gerçekten midemiz çok bulandığı için kendimizi çok size veremedik, onu çok net söyleyebilirim.
Eğlendik mi? Eğlendik.
Evet.
Yani bunu düşünürken aslında ben daha çok eğleniyordum.
<laughs> Düşünürken gözlerimizden yaşlar gelmişti. <laughs> Ama yaparken zor oldu. Bir daha yapmam. Ter bastı ya beni, çok fena.
Hadi bir hava alalım o zaman.
Hadi gidelim. Hadi biz gidiyoruz.
Hadi biz gidiyoruz, bay bay.
Biraz hava
<laughs>